Merhaba arkadaşlar, sizi bu saatte uyandırdığım için özür dilerim. Saat 23, evet. Ve büyük bir hata vereceğim. Kukuli'nin eskiden ana sponsor olarak Civi The Civilo'ydu. Onu kandırmıştı ama son bir şey gizem daha vardı. Mink ve Tinky'nin gerçek ismi neydi? Gerçek ismi öğrenmek istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İşte gerçek ismi. İşte bunları Fauna Animation Studio'dan Minky'nin gerçek ismi Mete ve Tinky'nin gerçek ismi ise Lulu'du. Yani bunları isim olarak kaldırtmış olabilir. Her neyse, yeni videolarda görüşürüz ve bay bay.